Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizler için yepyeni çok güzel bir video hazırladım. Sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan Zekeriyaköy'de aynı eve taşındılar. Bildiğimiz gibi Ada Masalı dizisinde Poyraz ve Haziran karakterlerini canlandırıyorlardı. Poyraz ve Haziran karakterleri birbirlerine aşıklardı. Dizi aşkı gerçek oldu. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan gerçek hayatta da aşk yaşamaya başladılar ve herkesten gözlerden uzak Zekeriyaköy'de aynı eve taşındılar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.